Ahmet, Kemal Yıldırım uzaktan sert ve düzgün vuruyor ve karşılaşmanın on ikinci dakikasında Kemal Yıldırım'ın attığı golle Zeytinburnu Spor bir sıfır öne geçiyor. Rıza, Büyük Metin hareketleniyor. Ceza alanı içerisinde ortaya çevirdiği top Nartallo İbrahimovic'ten dönüyor. Tamamlayan futbolcu Mehmet ve karşılaşmanın kırkıncı dakikasında Beşiktaş eşitliği yakalıyor. bir bir. İşte Nartallo, daha sonrasında İbrahimovic. Son vuruşu yapan futbolcu Mehmet. Bir başka Zeytinburnu Spor atağı. Bu pozisyon sonrası karşılaşmanın hakemi Taner Yalçın da endirekt serbest vuruşa hükmediyor. Pozisyon bir kez daha görüntüye geldi. Kemal Yıldırım, Kadri ve gol. Karşılaşmanın kırk dokuzuncu dakikasında Zeytinburnu Spor bir kez daha öne geçiyor. iki bir. Kadri'nin golünü yeniden izliyorsunuz. Oyuna sonradan giren Oktay, Oktay'ın ceza alanı içerisine ortası, vuran futbolcu Feyyaz ve karşılaşmanın altmış beşinci dakikasında Beşiktaş bir kez daha eşitliği yakalıyor. iki iki. Feyyaz'ın golü bir kez daha görüntüye geliyor. iki ikiden sonra Beşiktaş'ın galibiyet çabaları Feyyaz, Büyük Ali, Büyük Metin, atak yönü sağ kanat, Madida'nın ortası, Nartallo'nun kafa vuruşu ve üç iki. Dakika yetmiş altı, Beşiktaş üç ikilik üstünlüğü yakalıyor. İşte Madida'nın ortası ve Nartallo'nun golü bir kez daha görüntüye geldi.